Merhaba arkadaşlar. Bugün Tarsus Çukurbağ Ziftlik köyündeyiz. Tarsus Çukurbağ Ziftlik köyünde şu anda bir yörük çadırımızdayız. Sizlerle birlikte buyurun yörük çadırımızı gezelim. Kapıyı açıyoruz. Burası yağmurdan korunmak için, ateş yakmak için bir e, ardıç ağacının altında yapılmış güzel bir bölme. Ocak burada gördüğünüz gibi. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Burası yazlık için muhteşem bir oturma alanı düzenlenmiş doğal olarak. Evet, şimdi köşkümüzü göstereceğiz sizlere. Köşk, muhteşem bir köşk yapmış yörüğümüz burada. Tabii ki şu an buralar daha tam yaz olmadığı için, havalar soğuk olduğu için köşkümüz faaliyette değil ama harika bir köşk olmuş burası. Ve şimdi yörük çadırımızın içine giriyoruz. Yörük bacımız, yörük anamız çalışıyor. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin abi.
Tanıyalım sizi.
Ee, tanıyalım. İşte yörük kadını tanıyalım, nasıl tanıyalım? İsmim Firdevs.
Evet, yani bir yörük kadını, bir yörük anası, bir yörük bacısı günü nasıl geçiyor sabah kalktığından itibaren?
Sabah kalktığımdan, sabah namaza başlıyoruz güne.
Evet.
Ee, namaz sonrası kahvaltımız, ondan sonra gün başlıyor bizim için erkenden.
Evet.
Geliyoruz, kurbanlıklar yemlenecekse yemlenenler, koyunların yayılmaya gitmesi, kuzuların gitmesi, işte seyisler falan. Nasıl zaman geçiyor bilmiyorum.
Evet.
Daha sonra öğlen oluyor. Bir yemek ekmek hazırlaması.
Evet.
Sonra koyun sağlayacaktı, peynirdi ve yine yemlerdi derken akşam oldu abi. Zaman nasıl geçiyor hiç bilmiyorum.
Yat kalk rutin olarak devam.
Aynen, aynen, aynen. Akşam nasıl oluyor?
Zor değil mi yörük anası olmak, yörük bacısı olmak?
Ee, evet zor. Çok zor ama kendi işin olunca kimseden emir almıyorsun ya abi, o çok güzel.
Yani şu an evet. Yani peki ama her şeye rağmen hayattan memnunsunuz.
Evet, mutluysan, seviyorsan güzel.
Çok şükür. Ne mutlu.
Evet, çok şükür. Bazen hayvanları çok seviyorum. Çok mutlu oluyorum o zaman.
Evet.
Daha malcılık, hayvancılık yapmalıyım diyorum. Bazen vazgeçiyorum.
Tabii insanın psikolojisi her an bir olmuyor. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, evet. Millet evde makineye bulaşığı dizmeye üşenirken bak ben burada bulaşık yıkıyorum abi.
Evet.
Şimdi ben onu söyleyecektim tam. Hani insanlarımızın çoğu hayatından şikayetçi.
Evet, onlar zoru görmediği için bence. Onları gördüklerini zor sanıyorlar.
Her gün peki yıl üç yüz altmış beş gün siz sabah namaz ayaktasınız, doğru mu?
Evet, sabah namazında. Zaten abi e, hani konuşunca diyoruz ya, elhamdülillah Müslümanız. E, namaza başlayacağız. Namaza başlamayacaksak, namaz kılmayacaksak niye başlıyoruz ki? Zaten.
Ne mutlu, Allah kabul etsin diyorum.
Amin. Yani namazla başlıyoruz.
Ee,
O zaman sonra hiçbir şeyin bereketi olmaz zaten namaz kılmıyorsan.
şeyi de anlatmadınız aslında siz. Bir yörük anası olarak dağlarda, bu kışta, bu soğukta, yazın sıcağında dağlarda gezmek bir yörük anası olarak kolay değil.
Evet.
Ee, mutlaka orada da kendi kendinizi muhasebe yapıyorsunuzdur. Yani çalışmalarınızı, kendi çapınızda e, yaşam tarzınızı, çocukların gelişimini, çocukların okul hayatını, her şeyi düşünüyorsunuzdur.
Evet. Aynen.
Ve aynı zamanda da bir yörük e, çocuk çocuk yetiştiriyorsunuz. Aynı burada.
Hı hı. Evet.
Biliyorum ben iki tane Allah bağışlasın kız evladınız var.
Evet, çok şükür.
E, onların o eğitimiyle de ilgileniyorsunuz. Bizzat akşamları ders çalıştırıyorsunuz.
Evet ama şu an kızlarım büyüdüğü için e, üniversiteye geçecek nasip olursa sınavlara girdi.
Çok şükür, ne mutlu.
Diğeri de lise, hani artık onlar beni aştı. İlkokul dönemindeydi benim bir şeyler yardım etmem ama şimdi ben artık onlara yardım edemiyorum.
Evet.
Sadece diyorum ki annem gidin dersinize bakın.
Arkadaşlar e, olaya nereden bu kadar hakimim derseniz benim halamın e, oğlu e, şu an ablamızın eşi. Yani bizim gelinimiz oluyor şu anda konuştuğumuz, röportaj yaptığım.
Evet abi, kısacası bizim gelin diyebilirdik.
Evet, bizim gelinimiz oluyor. E, o yüzden yıllardır biz hayatla iç içe olduğumuz için biliyoruz yaşantıyı, yaşamın zorluklarını biliyoruz. Ki bilenler çok iyi bilir. Çukurbağ Ziftlik köyünde yaşamak başlı başına Toroslar'da yaşamak gibi. İklimi çok sert kışın özellikle.
Aynen.
Ve yılın büyük bir bölümü de karla geçen bir yer burası.
Abi o yüzden zaten havada güneş varsa, güneş doğmuşsa o gün ben sebepsiz mutluyum. Yani bir şey olmasına gerek yok.
Evet, evet.
Paraya gerek yok, başka bir şeye gerek yok. Güneş varsa o gün zaten benim enerjim tavan yapmıştır.
Yani paraya gerek yok mutluluk için diyorsunuz, doğru mu?
Mutluyumdur. Evet evet abi. Güneş varsa, güzelse böyle masmaviyse ben böyle yürümek, ne bileyim hayvanlarla gitmek bile böyle dağlarda gezerken ağaçlarda şeylerde o kadar mutlu oluyorum ki Allah'ım diyorum ne güzel şeyler vermişsin. O gün çok mutluyum.
Ne güzel ya. Çok güzel konuşuyorsunuz ama yani.
Vallahi abi öyle yani. İlla parayla mutlu olunmuyor. Güneş varsa ben mutluyum yani.
Ama haklısınız çünkü hakikaten kışın özellikle çok zor, sert bir iklim burası.
Evet. Yazı seviyorum ben abi. Ben yaz çocuğuyum.
Doğrudur, doğrudur.
Evet.
Peki sonra bir mesajınız var mı? Halkımıza söyle, bir iletebileceğiniz bir şey var mı? Kurbanlıkla alakalı da mesaj verebilirsiniz.
Ee, kurbanlıkla alakalı mesaj verebilirim. <laughs> Mesela kurbanlıklarımız daha müşterilerini bekliyor, onu söyleyeyim.
Evet.
Ondan ne bileyim.
İrtibat için, irtibat için ben eşinizin telefon numarasını da ekleyeceğim.
Evet, evet,
Görüşebilirler, telefonla irtibat kurabilirler.
evet.
Ama gördüm az önce kurbanlıklarda çektim ki izleyicilerimiz de şu an bu görüntüden sonra izleyeceklerdir o kurbanlık görüntülerini.
Tamam.
Gerçekten doğal, organik, kesinlikle iğne falan vurulmadan yetişen e, Doğal yetişen hayvanlar kesinlikle ben de tavsiye ediyorum efendim.
Aynen. Evet, bence herkes mutlu olarak yaşasın abi. Zaten ölüp gideceğiz. Bak ben şu an böyle bulaşık yıkarken bile mutluyum.
Ne güzel, ne güzel.
Gayet güzel. Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum yenge her şey için.
Ben teşekkür ediyorum abicim.
Ben e, sizin şu anda meşhur oturma odanızı çekeceğim.
Tamam. <laughs>
İçeriye almamda bir mahsur var mı?
Dağınıklığı vardır.
Dağınıklık önemli değil.
Tamam.
Sıkıntı yok. Görüyorsunuz. Yörük oda, yörük evimizin yatak odası burası. Ders çalışma odası aynı zamanda. Yenge bu kitapları sen mi okuyorsun?
Hangileri abi?
Şurada kitaplar, defterler gördüm.
Evet, o kitaplar. Yasin kitabım var. Diğer dini kitaplar, şeyler.
Maşallahın var senin ya. Vallahi diyorum ya.
Evet. Fuzuli'yi bile okumuş kadınım ben.
Maşallah. Evet şu anda geldik yörük evimizin oturma odasına. Televizyonumuz burada. Biz modern yaşıyoruz efendim. Yörüklük olarak yörük diye şey yapmayın.
Tabii tabii.
Biz modern hayat yaşıyoruz ve ilmi hayat yaşıyoruz. Bakın yengem ne diyor? Ben kitaplar okuyorum. Yasin-i Şerif'im var. Fuzuli okuyorum diyor. Bulabildiğim bütün kaynakları okuyorum diyor.
Evet. Sadece zamanım yetmiyor.
Ya, kus ya kusura bakma da yenge, ben kendimden utandım şimdi. Ben senin kadar okuyamıyorum.
Yok, yok abi, estağfurullah, estağfurullah abi.
Samimi söylüyorum. Bakın bugün Haziran ayının
on sekize.
on sekizi ve hala şu anda burada soba yanıyor. Görüyorsunuz.
Abi benim güneşle niye mutlu olduğumu anladın değil mi?
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Benim güneşle niye mutlu olduğumu anladın bence.
Ama gerçekten güzel bir ortam, güzel bir hayırlı, huzurlu bir ortam.
Misafirlerimiz de çok mutlu oluyor abi gelince. Ben de mutlu oluyorum.
Zaten yenge senin e, o geniş yüreğin var ya, söylemeye gerek yok. Anlatıyor her şeyi.
Evet, teşekkür ederim abi. Vallahi çok gelenimiz oluyor. Güzel oluyor abi ya.
Bunu ben yıllar önce köy evlerimizde hatırlıyorum. Şu kaplık, gördüğünüz kaplık dediğimiz tabak, çanak konan.
Ha, abi onu ben yaptım. Bak bu tezgahı ben döktüm. Çadırlarda normalde bu mutfak tezgahı falan yok. Bak oraya dört ocağımı getirdim.
Onları sen, bunları sen kendin mi yaptın hep?
Tabii. Ben duvar falan örerim, beton dökerim. Beton işleri ben yaparım.
Yenge sormasa hep sende kaç meslek var?
Vallahi saymadım abi. Olmayanları söyleyebiliriz.
Maşallahın var ya. Vallahi. Ne mutlu size. Çekimler için müsaade ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum yenge.
Ben teşekkür ederim abi.
Bizi izlemeye devam edin. Görüntülerin kralı birazdan geliyor.